İzmir Milletvekilimiz, Sayın Milletvekili.
Bu partinin temel düsturu yüksek ahlak, yüksek teknoloji ve güçlü Türkiye mottosuydu. Bu üç denklemiyle beraber o günden bugüne duruşuna en ufak bir taviz vermedi. Dünya mazlumlarının da abisi oldu ve ümmetin de koruyucusu oldu. Bu duruşun Tire'de tecelli etmesine en kalbi duygularımla istediğimi bilmenizi isterim. Yarınlar dediğimiz, yani bugüne kadar olan sürecin de çok ciddi şekilde merhalelerden geçti. Darbeler, el muhtıralar, darbe girişimleri, on beş Temmuz hain darbe girişimi, ekonomik krizler ve benzeri askeri vesayetler, her biri bu ülkenin geleceğine bir ne yaptı? Engelleme getirdi. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu o okul anlayışı, yani ak kadrolarının ortaya koyduğu yüksek ahlak anlayışı, Erdemliler Hareketi bize bir talebe anlayışını getirdi. Bu okulun adı Medeniyet Okulu. Bu Medeniyet Okulu'nda baş öğretmeni Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. En önemli konulardan bir tanesi azimle, yılmadan, inançla davamıza sahip çıkacağız. İnançla. Ve bunu çelikten bir iradeyle devam ettireceğiz. İzmir'imizde ve ilçelerimizde çelikten hiç geri adım atmadan, taviz vermeden çelik bir iradeyle devam ettireceğiz. İnanç, irade, ilerleme. En önemlisi de bunları yaparken de çok özel bir titizlikle, ihtimamla ne yapacağız? İtinayla yapacağız. İtina da bu işin çok kıymetli ayağı. Bu dört tane güzelliği bir arada götürürken de hiçbir zaman şunu da unutmayalım, sırat-ı müstakimden, yani istikametten ayrılmayacağız. İstikameti olan bir davanın sonunda bereketlidir, hayırlıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin iki üç Kasım'da söylediği gibi aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyen anlayışı ve hiçbir zaman hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediği günün bugüne kadar nasıl değiştiğini ve nerelere geldiğimizi tek tek anlatmama gerek yok. Ama elhamdülillah bu davaların talebeleri ve öğrencileri olarak Ve inananlara ve dava arkadaşlarım olarak hepinizin bu minval üzere çalışacağına, Tireli kardeşlerimizin bu duruşu sergileyeceğine inancım tamdır.
TUSAŞ saldırısında alçak teröristlerden birisinin akrabaları İzmir'de Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Bunu açıklayamıyorlar İzmir'e. İzmir sizin terörü istihdam edeceğiniz bir merkez değil. İzmir sizin dağdaki arkadaşlarınıza iş verme pozisyonunuz hiç değil. Sonra çıkmış diyorlar ki valiye sorduk, onlardan geri dönüş bekliyoruz, ona göre işten çıkartacağız diyorlar. Ya kardeşim, siz işe alırken bu insanları valiye mi sordunuz, devlete mi sordunuz, referansı kimdi? Bunları alırken biz biliyoruz ki siz ancak sorsa sorsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sorarsınız ya da Kandil'in uzantısı olan H D P'ye bunu sorarsınız. O nedenle işten çıkarma işleminde bağlı olduğunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sormalarını biz söylüyoruz. Hiç öyle ortak kendilerini aramasınlar. Bu devlet sizin öyle her basiretsizliğinize ortak olacak değil. Körfez kirliliği meselesinde yaptıkları gibi kendi sorumsuzluklarına legal bir ortak arıyorlar.
Tire'de yaşadığınız haklara sahip çıkmanız adına, Tire'de yapılacak olan hizmetleri sorgulamanızı sizlerden ayrıca rica ediyoruz. Çünkü burası çok kıymetli bir ilçe, sizler de bu ilçenin en önemli sahiplerisiniz. O yüzden ben daha çok sözlerimi uzatmak istemiyorum. Bugün burada hepinizin biliyoruz ki gidip işleriniz var, bağınızda, bahçenizde. Bizlerden isteğiniz her zaman, her daim hükümet olarak, bu iktidar milletvekilleri olarak sizlerin yanında sonuna kadar olduğumuzu bilmenizi isterim.
Sayın Bahçeli çok ezber bozan bir çıkış yaptı. Ve ezber bozan çıkışa karşı bir baktınız C H P ve H D P kanadında ciddi bir tereddütler oluştu. H D P iki gün düşündü. İki günün sonunda neredeyse Kandil'den birinin yazacağı bir metinle konuya değindi. C H P el yükseltiyorum. Devlet, C H P Genel Başkanı bunu söyledi. El yükseltiyorum, devlet vaat ediyorum dedi. Sonra kayyumlar atandı. Terör örgütü iltisakından dolayı kayyumlar atandı. Ve atanan kayyumlardan sonra C H P otobüsünün üstünde, bakın Esenyurt Belediye Başkanı C H P'li belediye başkanı.
C H P'nin otobüsünün üstünde H D P eş genel başkanı konuşma yaptırıldı. Bugün de, dün daha doğrusu, dün de Mardin, Halfeti ve Batman Belediye kayyum atanmasıyla C H P Genel Başkanı direkt Mardin'e koşarak gitti ve oradaki otobüsün üstünden konuşma yaparken oradaki DEM Partililer Selahattin Demirtaş'a selam göndermedi diye ana avrat C H P Genel Başkanı'na küfrettiler. Bakın gelinen noktaya bakın. Eskiden iki bin yirmi üç seçim öncesi gizli ittifak diyorduk. H D P gizli bir ittifak ile Kılıçdaroğlu C H P'yi destekliyor. Bugün artık gizli bir ittifak yok. C H P'nin otobüsünün üstünden H D P eş genel başkanı bu açıklamayı yapıyor. Biz saklamıyoruz. Bizim duruşumuz net. AK Parti, M H P. Şimdi siyaset o noktaya gelmiş vaziyette. Bunu Tire'deki bütün vatanını, milletini seven kardeşlerimiz bilsinler. Biliyorlar zaten, görüyorlar. Biz de ortaya koyalım, söyleyelim. Bir tarafta AK Parti, M H P, öbür tarafta C H P, H D P. Şu anki giden süreç budur. on günlük süre zarfında yine ülke siyasetiyle yerel siyasetin entegre olduğu bir konuda dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Biraz önce de değerli milletvekilimiz ifade etti. TUSAŞ'a saldıran teröristin, bakın H D P'de falan siyaset yapan birinin değil, TUSAŞ'a saldıran teröristin iki tane kardeşi İzmir'deki belediyelerde çalıştığı ortaya çıktı. Bunu saklayamadılar. Çiğli Belediyesi hemen hamle yaptı, kişi işten çıkardı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ne yaptı? Kişiyi işten çıkartmak gerekirken veya bununla ilgili hamle yapmak gerekirken valiliğe yazı yazdı. Ben İzmir Valiliğini buradan tebrik ediyorum. İzmir Valiliğimiz ne yaptı? Zeka küpü bir cevap verdi. Bakın cevaba bir siyasetçi olarak bir bürokratın cevabına böyle ifade verilen birileri için garip gelebilir. Ama gerçekten o cevabı okuduğumda dedim ki bu cevap zeka küpü bir cevap. Sizin bize bunu sormanız abeste iştigaldir diye zeka küpü bir açıklama yaptı ve ben Bir İzmirli olarak ve son seçimde de İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak bir milyona yakın İzmirli'nin Büyükşehir Belediye Başkanı olsun diye oy verdiği bir kişi olarak bu cevabı verenlere İzmirliler adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Takdirle karşılıyorum.